Tether, LayerZero teknolojisiyle yenilikçi stablecoin'ini yani U S D T zero'yu tanıttı. Peki U S D T zero nedir ve neden önemlidir? U S D T zero farklı blockchain'lerdeki U S D T versiyonlarını birleştirerek tek bir likit varlık sunuyor. Bu da çapraz zincir transferlerini daha hızlı, kolay ve uygun maliyetli hale getiriyor. Peki avantajları neler? Artık ayrı U S D T versiyonlarına gerek kalmayacak. Çapraz zincir transferleri çok daha ucuz olacak. Örneğin, Ethereum'dan diğer tüm ağlara on bin dolarlık bir transfer U S D T zero ile çok daha düşük ücretlerle gerçekleştirilebilecek. Peki kimler kullanabilir? U S D T zero şu anda Kraken üzerinden yatırılabilir ve çekilebilir. Tether yakında diğer platformlarda da genişlemeyi planlıyor. Tether C E O'su Paolo Ardoino, U S D T zero'nun ekosistemler arasında U S D T akışını kolaylaştıracağını ve kullanıcı deneyimini optimize edeceğini söylüyor. U S D T zero ile kripto dünyasında yepyeni bir dönem başlıyor gibi görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?